Yine bu cumartesi sabahı, yine güler yüzüyle, keyfiyle stüdyomuzu aydınlattı canım Nergis Kumbasar.
Ben artık kadrolu konuk oldum.
Kadrolu, sana ödül vereceğim.
<laughs> Ay çok tatlısın.
Şey vardır ya, sana telefon alacağım, telefon alacağım.
Sana telefon alacağım.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Onun gibi oldu. Ama bir şey diyeceğim, gerçekten çok keyifle geliyorum yani. Hani çok erken falan, ay üşenmek falan yok yani.
Ne mutlu bana.
O kadar sıcak bir ortamınız var ki.
Çok teşekkür ederim. Ya ne mutlu bize. Şey çok kıymetli. Hani e, sen bir de derler ya hani boş gelmiyorsun. Ya tiyatro oyunun var, ya sosyal sorumluluk projesi var, ya bambaşka başka bir film projesi var, bir şey var.
Evet evet ya da dizi.
Ne kadar güzel üreten ve çalışan bir kadın olarak da seni ağırlamak burada çok keyifli.
Çok güzel tabii, çok güzel. Bu arada iş olması da çok güzel. Hani düşünülüp böyle <laughs> o güzel.
Tabii ki. Evet, evet, evet daha da e, bollaşsın ama bugün özellikle bir sosyal sorumluluk projesi var ki konuşacağımız çok önemli.
Çalışmak. İnşallah. Evet, evet, evet. Hı hı.
E, projenin adı <clears throat> Hayatı Kaçırma Sen, Bir Yolu Var İstersen.
Yürüyor istersen. Yola böyle çıktık.
Evet.
İki buçuk sene oluyor ama bu sene projemizi şuna dönüştürdük. Hayatı Kaçırmayanlar Kulübü oldu.
Hayatı kaçırma, evet o da var, onu da soracağım.
Evet, evet, aynı.
Şimdi şehir şehir geziyorsunuz e, ve idrar kaçırmanın bir problem olduğunu herkese anlatıyorsunuz.
Hı hı, hı hı. Evet. Aynen.
Şimdi e, şuradan başlayalım.
Hı hı.
Projeyi e, ve detaylarını da soracağım muhakkak ama bu proje e, birçok e, isme de gitmiş, onu da biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı.
İnsanların birçoğu cesaret edememişler mesela böyle bir sosyal sorumluluk projesinin yüzü olmayı. Kendini inkar etmek gibi bir durum aslında. Çünkü Türkiye'de, dünyada da aynı şekilde özellikle kırk yaş üstü kadınlarda her dönemde istemsiz idrar kaçırma sorunu var ve üç milyon kadından bahsediliyor.
Tabii. Aynen.
Bu çok önemli.
Her dört kadından birinde var.
Evet, evet çok önemli bir şey. Önce bu projeyi kabul etme ve e, senin bu projeden kendine aldığın e, dersleri, belki öğütleri de e, öğrenmek istiyorum.
Şimdi tabii bu şöyle, e, yani bu Kontinans Derneği ve e, Ontex'in işbirliğiyle bu bana geldiğinde e, bana bilgileriyle birlikte geldi. Şimdi bu bilgileri görüp de buna hayır demek vicdani açıdan zaten beni çok rahatsız ederdi.
Hmm. Mümkün değil.
Çünkü e, gerçekten kırk yaş üstü her dört kadından biri bunu yaşıyor ve burada benim bunu kabul etmemdeki en büyük sebep bunu saklıyor.
Evet.
Yani zaten kendi kendine bunu saklıyor ve utanıyor ve bunun tedavisi olduğundan haberi yok.
Haberi yok.
Artı e, o kadar kendi içine kapanıyor ki e, gerçekten hayatı kaçırıyor.
Evet.
Ve e, çocuğuyla doğru dürüst ilgilenemiyor. Belki onun önemli bir e, işte ne bileyim bale gösterisine gidemiyor. E, çünkü hayattan yavaş yavaş kopuyor bu idrar kaçırma.
Kadınlığını da kaçırıyor.
Aynen öyle.
Evet.
Hatta günlük hayatını bununla geçireceği ince bir pet koyabileceğini ve bunun olduğunu bile bilmiyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bununla ilgili araştırma bile yapmıyor.
Evet.
Doktora, hangi doktora gitmesi gerektiğini bilmiyor.
Bilmiyor.
Şimdi bunlar e, çok önemli meseleler. Aslında gözden kaçan meseleler ve bunları biz tabii ki hanımlarla e, konuşacağız diye ben çok heyecanlandım. Hele proje başladıktan sonra e, gerçekten çok mutluyum şimdi.
Muhteşemdi.
Çok mutluyum.
Yani hani şey vardır ya, ya biz Türkiye'yi İstanbul'dan ibaret zannetmek gibi bir durum var. Anadolu'yu gezmeye başladığında, hele oradaki kadınlarla bir araya geldiğinde, nasıl muhteşem kadınlar onlar.
Ve Özge, o kadar bilinçliler ki inan bana İstanbul'da yaptığım röportajlardan çok daha bilinçliler.
Muhteşemler. Ya.
Yani şimdi biz gerçi tabii hep büyük şehirlerden başladık. Yani önce İstanbul'da başladık.
Tabii.
Her ay bir şehire gidiyoruz.
Muhteşem.
Oradaki belediyelerle sağ olsunlar gerçekten bizimle işbirliği içinde oluyorlar ve hanımlar geliyor. Ve o kalabalıkta aslında geldikleri zaman E, Kontinans Derneği Başkanımız Profesör Doktor Tufan Tarcan hep yanımda oluyor benimle beraber soruları cevaplıyor ve sanırım o hep beraber olunca insanlar sorularını da rahat soruyor.
Doğru.
Bir cesaret, bir kişi çıkıyor, bir soru soruyor, ondan sonra herkes sorularını, çok güzel bir şey.
Bir kişi. Çorap söküğü gibi derler ya, böyle arkası geliyor.
Aynen, aynen ve çok bilinçlenmiş olarak ayrılıyorlar.
Şimdi özellikle ah, evet, bunu alacağım.
Bir de kitabımız var, sana hediye edeceğim. Bir de o imzaları imzalıyoruz.
Şimdi bu, bu çok önemli bir şey. Çünkü e, öncelikle e, insanlar dediğin gibi nereye başvuracaklarını bilmiyorlar, hangi doktora gideceklerini bilmiyorlar. Bunu bazen kendilerine itiraf etmekten e, çekiniyorlar ve korkuyorlar.
Aynen.
Böyle bir rahatsızlığı olan kişilerin bilmesi gerekenleri e, öncelikle sana sormak istiyorum. Çünkü bu aslında çoğunlukla hamilelik döneminde de başlayan, e, olan, son ayları e, doğurmuş e, kadınlar beni çok iyi anlayacaktır.
Başlıyor, oluyor tabii. Hı hı.
Hani bir hapşırma olsun, ufak bir kahkaha olsun, <laughs> ondan sonra gülme olsun ya da gece uyurken olsun tabii ki.
Tabii. Aynen, tabii. Tabii. Tabii, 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 tabii. Tabii.
Oradan başlıyor ve devamı geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Neyi bilmesi lazım?
Zaten e, bizim e, Tufan hocamızın da, Tufan Tarcan hocamızın da söylediği ve gittiğimiz şehirlerde de muhakkak bir e, doktorumuz, çok değerli hocalarımız bize aynı zamanda eşlik ediyorlar ve birlikte soruları cevaplıyorlar. Burada en önemli olan şey, benim bütün bu sohbetlerden anladığım, o küçücük kahkaha atarken kaçırmada bile kesinlikle doktora gözükmek gerekiyor.
Hmm.
Ee, bunun bir problem olduğunu bilmek ve daha ileriye gideceğini ve hazır bunlar olurken bir kere en baştan giderseniz doktora çok daha tabii e, çabuk yol kat etmiş oluyorsunuz. Ee, mesela bir üroloğa görünmeleri gerektiğini e, hep söylüyoruz.
Hmm.
Yani bazen çünkü hani bilmiyorlar, işte bir iç hastalıkları uzmanı, uzmanı diyorlar ama onun bölümü, yani hatta öyle söylüyorum hani üre, üroloji, oradan aklınıza gelsin diye.
Kadın doğuma, iç hastalıkları. Aynen, aynen.
Ee, birlikte yani bunlar çok önemli. Tabii işin daha e, tedavi süreci çok fazla tedavi e, şıkkı da var. E, ama bunların tabii ki bilimsel kısımlarını hocamız anlatıyor.
Muhakkak, muhakkak.
E, ama e, şunu bilmek gerekiyor ki idrar kaçırma bir problemdir ve bunu görmemezlikten gelmemeliyiz. Gördükten sonra da hayattan kopmayıp kesinlikle doktora gözükmeliyiz. Çünkü tedavisi var.
Tedavisi var. Bu çok önemli. Ee, bu Hayatı Kaçırmayanlar Kulübü için az önce sen de söyledin.
Hı hı.
Sokak röportajları yapıyorsunuz ve YouTube'da da yayınlanıyor.
Aynen. Evet.
Orada da bir e, kanal var, YouTube videoları var.
Evet. Aynen.
E, ne hissediyorsun e, insanlarla konuşurken? Önce hani o tepkileri ve sonra verdikleri cevap, karşılarında seni görmek ve hani o röportajları yaparken içerideki Nergis ne hissediyor?
Evet. Evet. Ya o şöyle, bir kere ben e, zaten hep halkın içinde yaşayan bir insanım.
Evet.
Hani öyle e, şey değilim. Zaten alışverişimi yaparım, onlarla fotoğraf çektiririm, sohbet ederim. E, tabii ki o yüzden o sıcaklık herhalde onlara geçiyor. E, burada şöyle bir şey oluyor. En başta biraz çekiniyorlar. Hani diyorum soru soracağım falan. Sonra bir kişi, işte bu hep bir kişinin cesaret etmesiyle.
Ya ya.
Sonra bir hanım bana cevap verdikten sonra hepsi e, geliyorlar.
Bende de böyle olmuştu.
Aynen aynen aynen. Mesela bunu saklayan kişiler var mı? Evet vardı ama sonra işte bir kişi söyleyince mesela sohbet halinde zaten bu nasıl biliyor musun? Ben arkadaşlarıma mesela bu işi e, söyledim. Ben böyle bir sosyal sorumluluk projesindeyim. İşte idrar kaçırmayan. Bana mesela aa işte bende de vardı diyen, mesela o güne kadar hiç paylaşmayan insanlar paylaş.
Paylaşmayan.
Aynı şey sokak röportajlarında da oluyor. Çok güzel bir şey bu yani.
Hmm.
Hani bir anda o ortak işte derdi anlatma ve çözümünün olduğunu bilmek, bunların hepsi çok güzel yani.
Evet. Bu kitapta ne anlatıyor peki?
Şimdi bu kitabımız bizim ilk başlangıcımız böyle. Hayatı kaçırma sen bir yolu var istersen diye başladık. Burada e, şöyle bir şeyle başladık. Hani bir şeyleri kaçırıyorsun ya, e, ünlüler ve halktan kişilere dedik ki hayatta kaçırdığınız, e, sizi etkileyen e, hikayeleriniz var mı?
Hmm. Ya.
Şahane hikayeler geldi hem halkımızdan hem ünlülerden. Yani Seyfi Dursunoğlu'nun da hani biliyorsunuz namı diğer e, huysuz Virjin hikayesi de mesela çok etkileyici.
Evet, huysuz Virjin.
Yılmaz Vural'a kadar, Onur Büyüktopçu'dan Enver Aysever'e kadar o kadar güzel hikayelerini paylaştılar ki bizimle. E, gerçekten okumaya değer. Artı halkımızdan çok güzel hikayeler geldi.
Ya.
Hani elinden bırakamıyorsun. Çok da amacına ulaştı. Çok da güzel satıyor da. Ve e, bu tabii ki e, bunun geliri de yine Kas Hastalıkları Derneği'ne gidiyor.
Harika.
E, böyle de bir e, faydası da oldu.
Hı hı.
E, o yüzden şimdi bu kitapla başladık. Ondan sonra Biz bunu hayatı kaçırmayanlara çevirdik.
Hayatı Kaçırmayanlar Kulübü.
Neden? Çünkü artık bilinçlenip hayatı kaçırmamaya başlıyoruz.
Aynen. Peki senin o kaçırdığın hikayen var mı?
Ben şöyle bir hikaye yazdım. Ee, benimki e, bu e, tekrar benim hayatımda dönüm noktası olan Kiralık Aşk dizisine başlarken olan e, bir hikayemi yazdım. Yani hep anlattım, aslında burada da anlattım. Yani bir şeyleri çok zorlayıp kaçırıyorsun ama ne zamanki hayatın her şeyi akışına bırakıyorsun ve akışta gidiyorsun, o kendisi sana geliyor.
Geliyor.
Aynen bu işte rahatsızlıkta kendini zorlayıp içeriye e, kapatacağına e, genel akışı içinde doktorunu bulup gidersen hayat başka bir şekilde dönüşüyor.
Tedbirlerini, tedavine olduğunda da e, hayatı kaçırmadan e, devam edebiliyorsun ve elbette Hayatı Kaçırmayanlar Kulübü'nün de bir parçası oluyorsun.
Aynen, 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 aynen.
Peki e, çok önemli, özellikle artık tabii ki işte genç bir nüfus var ama hani önceden mesela ben düşünüyorum, düşündüm ben şimdi kırk bir yaşında olacağım. Babaannem, evet babaannem benim yaşımdayken doğmuşum ben.
Çok gençsin.
Yani kırk bir yaşında babaanne olmuş.
Çok erken.
Çok erken ve e, o çocukluk döneminde de böyle işte kırklı yaşlara, ellili yaşlara baktığımızda, hatta altmışlar bile hani böyle çok aa tamam artık işte onunla eledi, eleğini astı, hani otursun, örgüsünü örsün ya da işte emekli olsun, kasketini taksın.
Tabii. Ben onu mu eledim, eleğimi astım tabii.
Ar- yaş ilerledikçe onu görüyorsun ki hayır öyle değil ve zaten insanların hayatı da uzamaya başladı.
Aynen, aynen,
Ve sağlığımıza dikkat ettikçe daha iyi oluyor işte. Bu bunlardan bir tanesi.
aynen, aynen.
Sen de e, genç, dinamik, koşturan, hala çok güzel e, bir kadın olarak sağlığın için neler yapıyorsun?
Tabii. Çok teşekkür ederim. Ya sağlığım için bir kere bilinç, şimdi ben de e, tabii şöyle bir şey var, çok doktoru bol bir aileden geliyorum. Yani dedem rahmetli doktordu, babam doktor, erkek kardeşim doktor ve hep iç hastalıkları mütehassısları. O yüzden çok tabii sağlık içinde büyüdüm.
Tabii.
Yani bununla ilgili çok fazla bilgi sahibiyim ve şunu fark ettim ki ben mankenliğe başladığım dönemde bile televizyonlarda sağlık programları da çok yaptım.
Evet.
Bu demek ki işte böyle bir bilinçaltına yerleşiyor. Ee, ben kendim yaptığım, benim babamın da e, hani hep söylediği, aman kızım işte sigara içme.
Hı.
Yani ha içmedim mi içtim ama bıraktım çok şükür.
Hı hı.
Ee, bu tip şeyleri, yani yaptığım bir takım böyle zararlı alışkanlıkları bir kere bıraktım. Daha sağlıklı beslenmek zaten her zaman e, bizim evimizde de, yani hani zaten bizim çocukluğumuzda bu kadar çok fast food var mıydı?
Tabii canım.
Böyle bir şey yoktu ki.
Biz her pazar yarın da beraberiz. Doktor Ümit Aktaş'la beraber Şifa Olsun diye bir programa başladık.
Ne kadar güzel.
Geçen hafta da bunu konuştuk.
Çok severim Erol Bey'i de.
Tencere yemeği diyoruz mesela. İşte o Zaten mesela biz Ankaralıyız, o da öyle çorbasız başlanmazdı ki akşam yemeğine.
Ben de. Ya tabii ve sulu yemek pişer.
Evet.
Yani bunların hepsi bağırsaklar için aynen son derece.
Kışın turşu yapılır.
Ben aynen o şekilde, yani biz bu şekilde beslenmeye gayret ediyoruz.
Hı hı. Şimdi lüks oldu o tencere yemekleri.
Tabii ki, tabii ki.
Çok acayip yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Ve e, tabii ki aslında çocuklarımızın da bu yemekleri yapmayı öğrenmesi gerekiyor.
Evet.
Ama e, güzel yemek programları var, güzel yani oralardan <laughs> öğrenirler.
<laughs> Öğrenirler inşallah. <laughs> Oradan devam ederler. Peki, e, şimdi hem bir taraftan bunun koşturmacası devam ediyor. Her ay başka bir şehre gidiyorsun ve bunun ardı arkası da kesilmeden sürecek.
Aynen. Hemen mesela şeyi söylemeyi çok isterim.
Evet, söyle.
on dokuz Aralık'ta İzmir'de Karşıyaka Belediyesi'nin bize tahsis ettiği salonda yine e, hanımlarla buluşacağız inşallah.
Aa. Hı hı.
Ocak'ta Antalya'dayız, dokuz Ocak'ta. Sonra Adana, Gaziantep, İzmir ve Trabzon her ay.
Bütün bir yılı böylelikle, e,
Aynen. Aynen. Yani Mayıs'ta bitmiş oluyor şehirlerimiz.
harika. Etekler ve pantolonlar.
Etekler ve pantolonlarla da bütün bütün şehirlerdeyim.
Muhteşemsiniz.
Ay çok teşekkür ediyoruz.
Sürekli bir yerdesiniz.
Evet.
Harika devam ediyor oyun.
Yani evet iki Aralık'ta Fethiye'deyiz mesela.
Hı hı.
Hemen e, ertesi gün e, Marmaris'teyiz. Yine benim e, sosyal medya hesaplarımdan e, takip edebilirler tarihleri de.
Son bir soru.
Hı hı.
Ee, ne düşünüyorsun Haluk Bilginer'in Emmy ödülü için? Bir de böyle bir garip bir tartışma oldu.
Ya çok
Yok işte şöyleydi de böyleydi de falan. Niye biz böyle yapıyoruz?
yani e, bence bu tip şeyler e, herkes düşünmekte özgür.
Yani nasıl gurur verici? Evet.
E, tabii ki bir şeyler olurken buna karşı fikirler de olacak.
Muhakkak.
Sistemi eleştirebilirsiniz. Oradaki sistemin bir takım dayatmalarını eleştirebilirsiniz. Ama burada şöyle bir şey var. Haluk Bilginer'in bir başarısı var.
Evet.
Ve e, yıllara yayılan bir emeği var. E, ve bunun dışında tavizsiz bir meslek hayatı var. Bence bu çok önemli.
Evet, evet. Yani ne mutlu ki onun gibi birçok oyuncu, e, orada ufak, büyük, e, önemli, önemsiz gibi görünen ama orada, e, bu ödülleri alsın.
Ve tebrik ediyorum o yüzden yani.
Bizim Şahsiyet çok muhteşem bir diziydi.
Tabii ki. Tabii ki. Ha, kaldı ki ödül almamış olsa bile Haluk Bilginer e, son derece başarılıydı.
Çok.
Ve her zaman zaten e, oyunculuk onun için bir yaşam tarzı olan bir kişi yani ve ben de beraber oynadığım için çok sevdiğim bir insan.
Evet. Ya.
Yani çok takdir ettiğim duruşunu, insanlarla ilişkilerini. O yüzden ben çok çok mutlu oldum. Tebrik ediyorum sürekli zaten.
Ben de, ben de aynı şekilde. Darısı başınıza.
<laughs> İnşallah hepimiz, inşallah, inşallah.
Güzel, e, önümüzdeki zaten bu sezon etekler ve pantolonlar var. E, ben inanıyorum ki çok, e, boş kalmayacaksın. Mutlaka bir sinema filmi de olur önümüzdeki zamanlarda diye böyle bir, e, hi-, hissetmekteyim.
İnşallah, inşallah.
Hep görelim.
E, ara ara da e, işte bu projeler yap, çık çık gel.
İnşallah. Gelirim. Ben seviyorum. Ee, özellikle seni ayrı seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sıcak, çok tatlısın. Burası Haber Global ekibi de yani bütün aile olarak çok sıcak.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Nergis Kumbasar bizimle birlikte olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi. Canım.
Çok kısacık bir aramız var. Aradan sonra yine buradayız.